Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Berke. Bugün şey Red Mice oynayacağız. B kaydolma işlemini siz halledersiniz, çok kolaydır. Çok kolay daha doğrusu. Ee, e, böyle oynuyoruz arkadaşlar şimdi. Bakalım yanabileceğiz mi? Şöyle şöyle ne desem, Survivor var, Rushing var. Siz onları halledersiniz. En sevdiğim Survivor. Hatta göstereyim ben size teker teker. Survivor böyle şaman bizi öldürmeye çalışıyor. Rushing'e girelim. Rushing'de de böyle. Rushing'de böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Şunlar heh, böyle nasıl desem, ben pek Rushing'de becerili say, san, sayılmam derken geri düştük arkadaşlar. Aferin bize. Evet arkadaşlar, Rushing böyle ilk ulaşan şöyle kazanıyor arkadaşlar. Peyniri alıp deliğe gidip kazanıyor. Sıradaki Defantine. Defantine böyle. Sizi burada hemen sıkmayayım. Ve evet arkadaşlar, başladık gidiyoruz. E, Defantine de böyle e, yanmamaya çalışın. Şöyle böyle gidin arkadaşlar. Ve biz beceremedik. Sıradaki şeyimiz vanilla. Ve yandık. E, as arkadaşlar aslında burada kişi olması lazım. Mesela şamansınız, diğer kişileri yer, yani fareleri şöyle Survivor gibi değil. Şöyle diğer şamanları şu, yani diğer fareleri şöyle ne desem, diğer fareleri böyle şey diyorsunuz, şamanken alıyorsunuz peynir ve yandık. Ee, normal böyleyken de e, şöyle fare deliğe giriyorsun ama buna P kasıyorsun, X P kazabiliyorsun, neyse işte. E, arkadaşlar son bir tane daha var. Bunda son bir tanesi de Botokamp. Botokamp çok zorlu bir şeydir arkadaşlar. Öyle oyuna falan gelmez bu. Böyle zor bir şeydir kısaca. Şöyle gidelim. Hmm. Bace- beceremiyoruz arkadaşlar. Her neyse, olmuyor, olamıyor. Son bir kez deneyeceğim. Videoyu bitireceğim sonra. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bu videomuzda bu kadar. Daha fazlası için like, ee, uzun sürmesi için de abone ve yorum. Ee, evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.